Evet arkadaşlar, T on X ve T on F için Togg'da Formor serisi duyuruldu. Bunlar dört çarpı dört akıllı cihazlar. İki motorlu. Evet, mesela T on F'e geldiğimiz zaman en aşağıda T on F versiyon iki Formor üç milyon doksan beş bin baz fiyatıyla geliyor. yüz altmış beş Ö T V dilimine giriyor. Kış paketi, akıllı destek paketini zaten seçili, bunları seçmeme şansınız yok. İşte kış, kış paketinde ısıtmalı ön cam, ısıtmalı deri koltuklar var. Akıllı destek paketinde de çocuk uyarı sistemi ve otomatik park sistemleri var. Rengini Mardin mavi seçelim. Gayet güzel bir renk, yakışıyor buna. Buna krem renkte suni deri koltuklar gayet güzel oluyor. Yakışıyor bu renge. Gayet güzel dikişlerde detay yapmışlar. İşte turuncu dikişler yapmışlar. Gayet şık bir hava katıyor aracınıza. Yani meridyeni, panoramıyı, siyah renkte tavan ve yan aynaları zaten seçmeme şansınız yok. üç milyon iki yüze geliyor. Böyle olursa. E diyelim ki koltukları siyah seçtiniz. O zaman altmış altı bin daha uyguna geliyor. Yani bu şekilde yine Formor'u seçtiğimiz zaman yine aynı rengi seçelim. on dokuz jant. Evet, siyah renkteyi seçtiğimiz zaman üç milyon yüz otuz üç bin oluyor bakın. Diğer opsiyonları seçili. Yani üç milyon iki yüz krem rengi koltuk olursa, üç milyon yüz otuz üç siyah rengi olursa koltuklar gayet, e, uygun fiyatlar bunlar. Çünkü bunu dört çarpı dört bir akıllayacağız. Çift motorlu. O yüzden diğer markalarla kıyasladığımızda da bu fiyat gayet makul bence. Çünkü tek motorlu seçtiğin zaman, bütün opsiyonları seçtiğin zaman zaten yine aynı fiyata denk geliyor. O yüzden yüz altmış beş Ö T V diliminde kalıyor ve çift motorlu olduğu için, dört çarpı dört olduğu için bu fiyat gayet uygun diye düşünüyorum. Şimdi T on X'e bakalım. T on X'te de Obsidian serisi diye bir şey yapmışlar. Yine dört çarpı dört. Şöyle Obsidian olursa gördüğünüz gibi ön ızgaranın üst, önünde T on F gibi bir siyah cam oluyor. Bakın normali Normali bu. Obsidiyen olursa böyle siyah camlı oluyor ön ızgara. Böyle şık bir tasarım yapmışlar. Obsidiyen tasarım paketi ile geliyor. Zaten şey, seçmeme şansınız yok. Dinamik siyah kumaşlar, on dokuz inç lastik. Meridian'ı panoramik camı, yirmi iki A C şarjı hepsi seçili geliyor. üç milyon iki yüz otuz üç bin oluyor. Gayet de güzel. Yine fiyatı uygun. Yani T on X'in şöyle bir ayrıcalığı var. Belki menzili T on F'e göre daha düşük olabilir ama yirmi iki kilowatt A C şarj kapasitesi var. T on F'te bu yok. T on F'te on bir kilowatt. Hatta Tesla'da bile on bir kilowatt. Çoğu firmada on bir kilowatt var. Bir tek T on X'te, Togg T on X'te yirmi iki kilowatt A C şarj kapasitesi var. O yüzden dört çarpı dört olduğu için de bu üç milyon iki yüz bin gayet uygun bir fiyat diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Yorumlarda buluşalım. İyi günler diliyorum.